Ebe, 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 ebe Kerem komiser. Ebeledim seni.
Oo ebe ebe bir ebe. Ebe ebe ben de ebeledim.
Durun durun, karıştı ya. Ebe kimdi en son?
Hadi Berca abla şu oyunu oynayalım artık. Seçimler birazdan başlar.
Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz bugün yine Squid Game oyunun içindeyiz. Ama bu sefer bildiğiniz gibi değil. Squid Game oyununda gizli yerler var ve onları bulup oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu sefer arkadaşlarımla hepimiz gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika, 1, 2, 3, 4. Ya bir durur musunuz? Sayı sayamıyorum.
<laughs> Tamam tamam dur. Bir sen Berca abla, iki Kerem abi, üç Minay ablam, dördüncü de bu pembe saçlı kız.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Kendini saymamışsın.
He pardon, bir de ben varım, 5 kişiyiz.
<laughs> Gördüğünüz gibi 5 kişiyiz ve 5 kişi olarak bu oyunu bitirmeye çalışacağız. İnşallah bitiririz. Bir tane de yorumumuz gelmiş. Hemencik şu güzel yorumumuzu okuyalım. Kimden gelmiş? Selam Berca abla, çok güzel videoydu. Seni çok seviyorum. Seni Azerbaycan'dan izliyorum. <laughs> Adım Nuray demiş. Bak kız bebek Sonic.
<laughs> Okuyabilir miyim yorumu?
Okudum okudum. Nuray'dan gelmiş ve Azerbaycan'dan yazmışlar. Azerbaycan'a buradan kocaman selamlar. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kocaman öpüyorum. Sizler de böyle güzel yorumlar yazarsanız videoda hem isminiz gözükebilir hem yorumunuz çıkabilir. O yüzden bence hemencik yorumlara koşun. Çabuk yorum yazın. Şimdi frontman gördüğünüz gibi karşımızda. Birazdan oyunumuz başlar. İnşallah ilk yerdeki gizli yeri hemencik buluruz. Çok heyecanlıyım şu anda. Aa, ilk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Kim başlamak ister? Dur!
Anam aşk olsun yanıyordum. Ben bu oyunda artık profesyonelim. Aha da arkasını döndü. Koşun koşun koşun.
<laughs> Vallahi helal olsun. Siz oyunu çözmüşsünüz. Döndü. Yürüyün bakalım.
Koş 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 çabuk.
<laughs> Kız Beksin yönetiyor onları. Ben de şimdi burada gizli bir yer varmış canım arkadaşlarım. Şimdi onlar direkt yapmaya başladı. Ben hemen gizli yeri bulayım da hemencik gizli yerden gidip oyunu bitirmeye çalışacağım. Oo, onlar daha ortada. Kesin var ya ben kazanacağım. Bakalım her yere bakmamız lazım. Bir dakika ya. Gözünüzü dört açın. Nerede olabilir ki gizli yer? İyice bir bakınalım etrafa. Herhangi bir kapı görüyor musunuz? Veya ne bileyim farklı bir blok görüyor musunuz? Farklı bir yerden kesin bir giriş var. Hı? Aha da buldum. İşte burası. Kesin burası. Bakalım. Hop. Yes be, yes be. Vallahi buldum. Hey hey, durun bakalım, durun. Gelin bu tarafa gelin. Gizli yeri buldum. Bence gelmek istersiniz.
Durun durun arkası dönüyor.
Aa, Kerem komiseri görmedi. Vallahi helal olsun Kerem komiser. Ha sanırım Miray'ın arkasında kaldığı için. Koşun, durun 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 durun. <laughs> Kız Bebek bakın. Ta nerede kalmış? Durun ben sizi yöneteyim. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş. Durun. Durun kız Bebek. <laughs> Şuna bakın. Sakın kafanı sal. Ay az kalsın öldü sandım kız Bebek. Koş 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 koş. Dur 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 dur.
Ya Berca abla arkamız dönük, sen bize şöyle bak. Koşalım mı? Koşun koşun döne yani.
<laughs> Koşun koşun gelin gelin. Gel gel kız Bebek. Dur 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 dur. Ya of. Bu hiç böyle olmuyor. Şimdi koşun. Koş kız Bebek. Koş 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 koş. Bayağı bir koş bayağı bir koş koş koş. Tamam. Dur. Dur artık dur dur dur.
Anam. <laughs> Çok yoruldum ya. Ne zaman bitecek bu?
<laughs> Koş koş. Bu sefer yaparsınız. Gelin bakalım. Heh, vallahi geçtiniz. <laughs> Hadi gelin, gizli yer bu taraftaymış.
Ya vallahi 2 saat dönemedi kız bebek Sonic'ler. Bayağı oyalandık.
Evet ya, inşallah gizli yerde süremiz bitip de elenmeyiz. Koşun çabuk. Bakalım. Uuu, labirent karşıladı bizi. Bakalım bu labirent bizi nereye götürüyor? Ay! Bu ne? İnanmıyorum. İğrenç bir iskelet var burada. Buraya gelin.
Berca abla ne oldu? Oo iskelet. Anam! Anam kaç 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 kaç.
<laughs> Nasıl pörtledi gözleri. Geç kız Beksin, geç geç. Gerçek değil, gelin ya. Burayı bence kandırıkçı yer yapmışlar. Gelin bakalım ileride neler var. Hı? Bu ne? Aa, sandık sandık. Bakalım. Aha, bir tane kitap buldum. Bakalım kitapta ne yazıyor? Hızlı olmalısın mı? Siz mi yazdınız bunu? Kesin var ya bunu kız bebek Sonic yapıyor.
Ya yok ya. Ben de bakınıyordum etrafıma. Ana ana bakınıyorum işte. Bak ben ne yapayım? Ben nereden bulayım kitabı?
Dur bakayım. Burada da sandık var. Buralara da bakalım. Aha, bir tane daha kitap buldum. Ha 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 ha. Oyalanmaya devam et. Aha, bir şey diyeceğim. Hey, eğer siz bunu yazmadıysanız kız bebek Sonic bunu Squid Game yapıyor olabilir mi? Bak kitapların içinde yazılar yazıyor.
Ana Berca abla ya biz tuzağa düştük şey.
Ya yok ya, tuzağa düşmedik, adım kadar eminim. Aha, bir tane daha sandık var. Durun bir de şu sandığa bakalım. Aferin, yaklaştın.
Berca abla sonuncu kapıya kesinlikle giymemeliyim.
Girelim mi girmeyelim mi anlamadım, bakayım. <gasps> Eyvah, uçurum ve iskelet. Kapa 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 kapa. Sakın buraya gelmeyin.
Eyvah, burası iyice korkunçlaşmaya başladı. Gitmesek mi? Ben buradan gidiyorum. Burada bir tane harita var çünkü. Kesin burası doğru yol.
Kız bebek Sonic, dikkatli mi olsam? Doğru yol mu?
Değilmiş ya. Yine dolandırıldık. Kandırdılar bizi gene.
<laughs> Ya durun durun. Hep birlikte bir şu yolu bulalım artık. Daha ilk yerden eğleneceğiz ha. Süremiz bitti bitecek.
Aha Berca abla portal sesi. Aha da Berca abla buldum Buldum.
Hadi bakalım atlayın bakalım. Oh kız bebek Sonic gitti. Gel Kerem komiser, pembe saçlı kız nerede?
Eyvah, arkada kalmış. Durun ben onu alıp geliyorum. Sen git Berca.
Tamam hızlı olun bakın bekliyorum sizi. İnşallah Kerem komiser pembe saçlı kızı bulur. Kızın adını daha bilmiyoruz bile. Keşke tanışsaydık. Umarım bir kişi eksilmeden döneriz buradan. En iyisi ben gideyim kız bebek Sonic'i bekletmeyeyim. Hop ne? Gerçekten de geçmişiz. İlk bölümü geçtik. Yaşasın yaşasın oley.
Vay canına, gerçekten tebrik ederim sizi. Vay be, canım arkadaşlarım benim. Canım arkadaşlarım benim. Canım arkadaşlarım.
Ne oldu, bug'a mı girdin?
<laughs> Ay Becemle, heyecandan ne diyeceğimi bilemedim yani. Benim sayemde geçtik ya sonuçta.
Senin sayende mi geçtik? Yalan söyleme bir kere, tamam mı? Benim sayemde geçtik. Ben buldum ve hepimizin sayesinde geçtik hatta.
Yo, ben eğer o yerde dönmeseydim geçemeyecektik.
Ya bak kız bebek Sonic, yani yine sinirimi bozmaya başlıyorsun.
Tamam bir şey demiyorum ya. Hadi diğer levele geçebilir miyiz şunucu abiciğim benim?
<laughs> Gelin gelin şu yuvarlağa basalım da hemencik diğer bölüme geçelim. Gelin Kerem komiser siz de basın.
Basıyorum, geldim. Hop.
Eyvah ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Çok korkunçtu.
Zaten oynamayacağız ki Berca abla. Ayrıca benim ezberimde hatırlıyorum bunu. Dur bekle. Seni bunun önünde bir tane foto çekineyim mi? Elini sallasana.
Dur dur ben o tarafa doğru geçeyim, sen beni buradan çek. Bir de el sallayayım şöyle. Hop salla. Sallayayım mı? Salladım. Salladım.
Cıkıt. Anam çekemedim. Dur Berca abla bir tane daha lütfen. Bir tane yapar mısın?
Tamam dur sallıyorum. Oldu mu? Bir dakika. Dur dur dur. Bir tane daha sallayayım. Hop. Salladım. Oldu mu?
Hoppala. Cıkıt çektim. Olmuş mu? Bir bak bakayım.
Bakayım. Oo, çok havalıyım. Vay be çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim. Bu hatıra olarak bende kalacak. Saklayacağım bunu söz.
Yaşasın. Şimdi ben bunu yapıyorum.
Dur! Kız bebek Sonic düşersen eğlenirsin.
He? Anam unutmuşum. Buradan bu muydu? Buradan sonrasını hiç hatırlamıyorum ama sanırım geri döneceğim.
Gel kız bebek Sonic şu gizli yeri bulalım da hemencik kurtulalım buradan. Yani hiç kendimizi tehlikeye atmayalım.
Tamam olur. Ben varım. Gerçekten hatırlamıyorum devamını.
Benim bir fikrim var. Bence iki kişi buraya bakınsın. Bir kişi buraya bakınsın. Bir kişi de buraya bakınsın. Bir kişi de istediği yere bakınabilir.
Tamam ben seninle aynı yere bakabilir miyim?
Nereye baksak ki hiç bilmiyorum. Acaba şuralarda bir yerlerde bir şey olabilir mi, kapı mapı? Girin girin her tarafa bakın.
Oh, bir şey diyeceğim. Sanırım burada bir şey var.
Nasıl ya, buldun mu Kerem komiser? Aa, gerçekten de görünmez bloklar var. Durun önden ben gideyim, bir şey olursa bana olsun. Oo, burası bayağı zor. Çapraz çapraz gidiyor.
Görünmez blokların üstüne koşabilirim aslında ama bakın bir bu tarafa gidiyor bir bu tarafa. Yanlışlıkla fake'e gelmeyelim. Yani sahte mahte olur. O yüzden arkadaşlar dikkatli bir şekilde yürüyeceğiz. Mesela bakın burası bayağı bir düz gidiyor. Koş koş koş. Ha? Yukarı mı çıkıyor? Nasıl ya? Yukarı çıkacağız sanırım.
Eyvah! Başım döndü. Aşağı bakmam mı gerekiyor, bakmamam mı gerekiyor?
Hayır hayır, sakın aşağı bakmayın.
Ana bu da yok gidemeyeceğim ne?
<laughs> Kerem komiser gel gel. Yanlış gitmişiz. Süpersin kız bebek. Geldim. Bir dakika çarpıştık biz şu an. Emin misin böyle olduğuna?
He gidiyorum işte. Vallahi anam burada boşluk var galiba, parkura gidiyor.
Parkur mu? Eyvah. Bir dakika şöyle. Hop bir dakika buraya zıplayacağız. Oo, bu bayağı zor. Göremiyorum ki. Nasıl atlayacağım? Hey Kerem komiser durun. İttirmeyin. Yavaş yavaş gitmemiz gerek. Doğru yerde miyim? Doğru yerdeyim. Hop Kerem komiser dikkat edin.
Valla.
Lütfen hepiniz birbirinizi bekleyin. Tek tek geçelim. Yoksa aşağı düşeriz. Şimdi ise şuraya atlayacağım ve sonra da bitiyor sanırım. Aa kız bebek teşekkür ederim yardım ettiğin için. Ha şuradan şöyle geçelim bakalım. Süper oldu bu, çok sağ ol. Heh, vay be, gizli yer buradaymış. Bakalım neler var. Oo, bir sürü görünmez blok. Hemen şunların hepsini toplayalım bakalım. Bir de şuradakileri de toplayalım. Oo, hepsini alalım. Al al. Gelsenize. Heh, tamamdır, kaç tane? Tamam, bayağı bir bloğumuz oldu. Heh, Kerem komiser iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Kimse ölmedi merak etme.
Tamamdır. Şimdi ben yine kız bebek Sonic'le önden gideyim. Siz de arkamızdan gelin. Miray geçebilir miyim ben bir oradan?
Tabii ki ama şu an çok korkuyorum yani kımıldayamayacağım galiba.
Tamam tamam, sorun değil. Ben şöyle senin yanından hop geçtim gittim işte. Kız bebek Sonic bayağı bir düz gitti. Düz düz düz. Oh, az kalsın aşağı düşüyordum. Buradan nereye kadar gidiyor? Ya bu kız bebek Sonic blokları koyduğu için ben önümü göremiyorum nereye gidiyor. O yüzden şöyle shift basarak gidelim yine arkadaşlar. Garanti olsun, aşağı düşmeyelim. Bu ne ya? Buradan hop dik aşağı iniyoruz. Buradan da şöyle gidiyoruz. Buradan nereye gidiyoruz? Eyvah! Olduğum bloğu da kaybettim. Bir dakika, tamam burası. Kız bebek Sonic buradan nereye gidiyor? Ha buradan buraya. Ya sen niye böyle dönemeç yapıyorsun bu yolu? Bilerek mi yapıyorsun?
Ya hayır ya kafam karıştı, yanlış yere çizmişim yolu. Tamamdır, buradan da yukarıya çıkıyorsunuz. Çok az kaldı, dayanın, bitmiyoruz işte. Kimse ölmesin lütfen.
Evet ölmeyin. Yoksa para ödülünü kazanamayız. Hadi bakalım. Bitiyor gibi. Hop buradan da şu tarafa gidiyoruz. Of hadi ya hadi ya, bir bitmedi. Ne uzunmuş gerçekten. Bayağı bir gerildim şu anda. Ya bitiremezsek? Oo vallahi bitirdik gibi. Buradan nereye? Buradan nereye? Buradan nereye? Yukarıya mı? Dur Kerem komiser düşeceğim. Hop. Heh, tamam. Ya senin yapacağın yola ben.
Ya ne yapayım ya, kafam karıştı, kolay şey yapsaydın.
<laughs> Doğru diyorsun ya. Vallahi haklısın kız bebek. Gel bir tane öpeyim seni.
Mua!
Ay canım Berca ablam. Dur ben de seni öpeyim.
<laughs> Hadi hadi yeter bu kadar sevgi gösterisi. Şimdi çıkabiliriz. Herkes tamam mı?
Ay evet ya, gerçekten çok zordu.
Gerçekten ya, kızlara sahip çıkmak ayrı bir zor. Kendim yapmak ayrı bir zor.
Anlıyorum seni Kerem komiser. İki tane kızla da zor gerçekten yapmak. Hadi gelin bakalım. Bu leveli de geçtik. Süper oldu. Şimdi sırada diğer oyun. Hadi bakalım diğer oyuna geçelim. Hop. Oley! Bu turu da gerçekten geçmişiz. Kazanmışız. Bu gizli yerleri bulup da oyunları bitirmek gerçekten çok eğlenceliymiş.
Evet, sonunda üçüncü oyunumuza geçiyoruz.
Hadi gelin gelin hemen tuşa basalım da diğer üçüncü oyun. Tuş? Tuş nerede?
Ya demin ben onu yanlışlıkla kırdım, yanımda kalmış.
<laughs> Ya kız eksik. Allah seni ne yapmasın. Hadi bastım ben. Siz de basın. Hemencik diğer oyuna geçelim.
Ben de hadi geçelim sunucu bey, lütfen bizi diğer oyuna geçir.
Yaşasın. İşte en sevdiğim oyun. Şekil çizmece.
Eyvah, ben de hiç yapamam bu oyunu.
Hadi bakalım siz şekilleri çizin. Süre bitmeden ben de inşallah gizli yeri bulurum da. İnşallah bu oyunda bu turu da geçeriz. Bir dakika ya, ben burada ne yapıyorum? Buraya niye çıkıyorum? Gizli yer bulmam lazım. Koş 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 koş. Bakalım şöyle salıncakların buralarda olabilir mi? Buralarda değil. Her tarafı tek tek bakacağım canım arkadaşlarım. Her tarafta olabilir. Mesela bu basketbol sahasının arkasında bile olabilir. Hemen şöyle girelim bakalım. Şu dönme dolaba girelim. Dönme dolapta da görünürde hiçbir şey yok gibi. Koş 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 koş. Her tarafa bakacağım. Kesin var ya bu duvarların buralarında da olabilir. Çünkü buraların her tarafı gözükmüyor gördüğünüz gibi. Her tarafa bakacağız o yüzden. Gören var mı? Eğer gören varsa yorumlara yazsın lütfen. Ben hiçbir şey göremiyorum. İyice bakınalım, iyice bakınalım. Şu taraflara da bakalım.
Of, benim kafam çok karıştı ya, oldu mu ki bu?
Oldu oldu Kerem abi, köymüşüm baksana, oldu istemiş gibi.
Ne oldu ya? Gerçekten bir şeyler oldu. Yoksa hile yaptığımızı falan mı anladılar acaba?
Ay yok ya, neden anlaşılan şuş Beyci abla çaktırma.
Doğru diyorsun ya. Durun ben şu tepelerden bir bakayım şu gizli yer neredeymiş. Süre bitecek yoksa birazdan ve yetişemeyeceğiz. Bakalım iyice gözünüzü dört açın. Miray sen ne yapıyorsun? Sen de bakınsana etrafına. Ya da gidip şu kareleri mareleri çizip yardım etsene arkadaşlarımıza.
Ay ben ne bileyim ya, kafam çok karıştı. Bence bu turu geçemeyeceğiz. Öleceğiz, hepimiz öleceğiz.
Of! Kötü enerji saçma lütfen. Enerjik olun, enerjik. Pozitif enerji saçın. Bence bulacağız. Aha da buldum. İşte orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Koş koş koş. Buradan çıkabilir miyim? Hop! İşte çıktım. Bakalım inşallah doğru görmüşümdür. Şurada bir şey gördüm. Hop! Aha!
Gerçekten de doğru görmüşüm. Hey hey, bana gelin, bana gelin. Buradayım. Yukarı gelmeniz gerek. Buldum, gizli yeri buldum.
Gerçekten mi? Biz bitiriyorduk bunları.
Olsun, yine de gelin bence. İşimizi garantiye alalım. İşte gizli yeri buldum ve gizli yerden gidelim. Bitsin oyun.
Bir dakika ya, bir dakika yapıyorum.
Kız bebek Sonic, biz gidiyoruz. Kalırsan süre bitecek gibi. Ve şansına küs. Bence bu oyunu geçemeyeceksin. Yenemeyeceksin.
Geliyorum geliyorum, hemen geliyorum. Neredesiniz? Beni bırakmayın.
<laughs> Buradayız, buradayız, gel buradayız. Gelin, gizli kapı burada işte.
Of, burayı nasıl yapacağız ya? Aşağı düşmeyelim.
Dikkatli gel Kerem komiser. Yaparsınız diye düşünüyorum. Bunlar ne san... Oo, şuna bak ya. Hemen nasıl göz dikti koydu aldı.
Anam ben bir şey yapmadım. Sadece gözlüklerimi aldım. <laughs>
Of. Kız bebek Sonic, dur bir çekil bir bakayım. Aha, işte portalı bulduk. Oley be. Canım arkadaşlarım. Sanırım bu turu da geçiyoruz biz. Vallahi yaşasın. Bu tur da bitiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara güzel yorum bırakmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Biz bu oyunu da kazanıp burada oyunumuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz canım ailem. Öptüm sizleri. Oo, kız bebek senin elmaslarını da şöyle alayım. <laughs> Kerem komiser bak ya, aşağı attı beni. Hemencik gidelim de şu kapıdan girelim ve oyunumuz bitsin. Koş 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 koş. Hemencik geri çıkalım. Ay bir dakika, kafam karıştı ya. Buradan değildi ki. <laughs> Buradan da hop. Heh, hop. Şuradan da şöyle yukarıya çıkalım. Koş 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 koş. Allah, yine düştük ya. Bir çıkamadık şu yukarıya. Hop hop. Heh, geliyorum geliyorum. Bitiriyoruz vallahi bitiriyoruz. Kerem komiser geç sen de, hadi bakalım.
Tamam, hadi gidelim artık.
Kapıdan geçelim ve artık gidelim buradan. Koşun. Hop.